Vahide. Vahide biraz konuşalım. Vahide lütfen dinle beni.
Ne bağırıyorsun? İster misin babam duysun?
Duyarsa duysun.
Ya.
Lütfen biraz konuşalım.
Söyle dinleyeyim.
Burada aşağıda.
Ne var, ne istiyorsun?
Biliyorum. Bana kızgınsın.
Sana inandım. Yüreğimi açtım sana. Hekimsin ya. Edersin sandım. Ama haklıymışsın sen Mustafa. Cahil bir köylü kızıyım ben. Aklım kesmedi oka. Meğer sen yara iyileştiren değil, yara depreştiren hekimemişsin.
Benim seni korumaktan, aileni korumaktan başka kötülüğüm yok.
Ne vakit karar verdin ki isteyesin, koruyasın bizi? Seni seveyim derken mi? Seninle evlenmek isteyeyim derken mi? Senin için ne kadar kolay olmuştu aşık ediyorsun bir köylü kızını kendine. Ne kadar kolaymış bakasın gözlerimin içine tete bile seveymiş gibi. Nefret edeyim senden. Nefret edeyim. Nefret edeyim. Nefret edeyim senden. Duydun mu beni? Nefret edeyim senden.